Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel, özel bir dua paylaşacağım. Ee, bu paylaşacağım dua kendisine haksızlık yapılan kardeşlerim varsa ya da toplumda soğuk olarak görünüyorsanız veya kendinizi bir türlü ifade edemiyorsanız, sürekli çevrenizdeki, ailenizde, çevrenizde, dışarıda, iş yerinizde hiç fark etmez, herhangi birinden zulüm, haksızlık görüyorsanız ya da hep haklı olduğunuz zamanlar devamlı haksız olarak çıkıyorsanız, kendinizi dediğim gibi ifade edemiyorsanız, bu dua okuyacağınız en güzel dualardan biri, daha doğrusu esmadır değerli dostlarım. Bu esmayı adabına ve şartlarına uygun bir takdirde okuduğunuz zaman yararını ve faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi esmalar okunduğu müddetçe tesirini gösterir. Eğer ki tesirinden daha çok faydalanmak istiyorsanız o esmanın vefkini yazıp üzerinizde taşımanız gerekiyor. Değerli dostlarım, ben bugün sizlerle Ya Celil esmasını paylaşacağım. Dediğim gibi düşmanı çok olan, haksızlığa uğrayan, kendini ifade edemeyen veya düşmanlarının devamlı kendisinden e, haksızlık, yani karşıdaki insanlardan haksızlık görüyorsa ve sonsuza kadar düşmanlarından kurtulmak istiyorsa, yani kurtulmak derken değerli dostlarım, düşmanların kendisinden uzaklaşmak ya da düşmanların kendisine bir daha haksızlık yapılmaması, kendilerini unutması için, zulümlerinden vazgeçmesi için ya da sizlere bir tuzak kuruluyorsa size kurulan bu tuzağa bizzat kendilerinin düşmesi için okuyabileceğiniz en güzel esmalardan biridir. Peki bunu nasıl okuyacağız? Değerli dostlarım, sizlerle bugün Ya Celil esmasını paylaşıyorum. Ya Celil esması Kardiye esmalarından en güzel okulan esmalarından biridir. Enerjisi çok çok yüksek dualardan biridir. Peki bunu nasıl okuyacağız? Ya Celil esması yetmiş üç çarpı yetmiş üç yaptığınız zaman beş bin üç yüz yirmi dokuz sanırım yapması gerekiyor. beş bin üç yüz yirmi dokuz esmasını her gün okuyacaksınız. Bu sayıyı gözünüzde büyütmeyin değerli dostlarım. İnanın ki ortalama olarak herhalde kırk dakikanızı dahi alacağını düşünmüyorum. Başında mutlaka niyetinizi belirtmek zorundasınız. Kimin ve niçin okunuyorsa o niyeti başta belirtiyorsunuz. Daha sonra beş bin üç yüz yirmi dokuz defa, şayet zamanınız yoksa ama devamlı okumak şartıyla yetmiş üç defa da okuyabilirsiniz.
Ondan sonra buna ortalama olarak altı ay, yirmi bir gün, kırk bir gün veyahut da üç ay devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun tam olarak faydasını görebilmek için en azından kırk bir gün net olarak okumanız gerekiyor. Belirttiğim gibi kimin ve niçin okunuyorsa mutlaka başında ve sonunda niyetinizi belirtmek zorundasınız. Bunu kahriye duası olarak, intikam duası olarak okuduğunuz zaman değerli dostlarım, dediğim gibi hak etmeyen hiç kimse için kesinlikle okumuyorsunuz. Bütün dualar çift başlı bıçak gibidir. Eğer karşı taraf bunu hak etmemişse unutmayın, okuyacağınız bu kahriye duaları, bu bütün kahriye duaları için de geçerli. Dönüp dolaşacak kişi siz olacaksınız. Bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hiçbir kahriye duasını keyfi olarak okumayın. Eğer karşı taraf bunu hak etmişse, bir türlü onun zulmünden, haksızlığından kurtulamıyorsanız, örneğin iftiraya uğradınız, hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz. Yani bir türlü kendinizi ifade edemiyorsunuz. Haksızlıklar, zulümler devam ediyorsa, bundan kurtulmak istiyorsanız o zaman böyle tür kahriye duaları okumanızı tavsiye ediyorum. Ama karşı taraf dediğim gibi hak etmişse, hak edilmemişse hiçbir şekilde böyle tür şeylere de başvurmayın. Ee, belirttiğim gibi bunun belirli bir saati, zamanı yok. Kendinize uygun bir saat seçmenizi tavsiye ediyorum. Sabah namazından sonra, kısacası arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla ya da sabah namazına kırk beş dakika kala ya da yatsıdan sonra, önemli olan arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla hiç kimsenin sizi rahatsız edebilecek bir ortamın olmaması gerekiyor. Kimin ve niçin okunuyorsa başında ve sonunda niyet ediyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsunuz. Ya Celil esmasını beş bin üç yüz yirmi dokuz defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla üç ay, yirmi bir gün, kırk bir gün ya da altı ay boyunca okumanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki ben bu üç ayda okuyamayacağım, altı ayda oku-, okuyamayacağım diyorsanız o zaman onun vefkini yapıp üzerinizde taşıdığınız zaman değerli dostlarım, vefkini peki nasıl yazacağız? Safran mürekkebiyle yazmanız gerekiyor. Yalnız bu vefki yazarken şarj saatini e, takip edeceksiniz. Bu vefki şarj saatinde yazmanız gerekiyor. Daha sonra üzerinizde taşırsanız aynen beş bin üç yüz yirmi dokuzun etkisini çok daha fazlasını görmüş olacaksınız. Değerli dostlarım, inşallah okursunuz, faydasını, yararını şart ve adaplarına uygun bir şekilde okuduğunuz sürece e, faydasını ve yararını göreceğinizden eminim. Yeter ki şartlarını ve karşı taraf tabii ki dediğim gibi bunu hak ediyorsa e, yapıp okuyun. Aksi takdirde dönüp dolaşacağı kişi siz olacaksınız. Değerli dostlarım, bu duaları okurken sadece e, bunlar değil, muhabbet duaları, kanalda paylaştığım bu ritüeller, e, onun haricinde yararlandığınız bütün dualardan eminim ki fayda görüyorsunuz. Çünkü bununla ilgili hem telefon hem de mailler alıyorum. Teşekkür olarak tabii ki. Beni de dualarınıza dahil etmeyi unutmayın. İnşallah sizler de okursunuz, feyzini ve bereketini fazlasıyla alırsınız değerli kardeşlerim. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allahu Teala emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.